Miko her zaman yeni şeyler öğrenmeyi seven bir çocuktu. Bir gün eski kitaplarla dolu büyükannesinin tavan arasında garip bir sandık buldu. Sandığın üzerinde tozlu bir yazı vardı. Sadece hayal edenler açabilir. Miko büyük bir merakla kapağı kaldırdı ve içeride altı farklı renkte parlayan şapkalar buldu. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Her şapkanın altında küçük bir not vardı. Tak ve keşfet. Miko kırmızı şapkayı taktı. Aniden kendini yüksek bir dağın yamacında buldu. Rüzgar uğuldayarak esiyor, aşağısı çok derin görünüyordu. Bir ses fısıldadı. Cesur ol, adım at. Miko korkusunu yendi ve adım attığında dağın üstünde bir gökkuşağı köprü belirdi. Bu şapka Miko'ya cesaret vermişti. Bu kez turuncu şapkayı denedi. Bir anda etraf rengarenk balonlarla ve müzikle doldu. Her adımıyla yerde notalar parlıyor, kuşlar dans ediyordu. Miko fark etti ki bu şapkayla sadece eğlenmiyor, başkalarına da neşe veriyordu. Sarı şapkayı taktığında bir labirentin ortasında buldu kendini. Duvarlar yüksekti ama yerde ipuçları vardı. Miko dikkatlice baktı, düşündü ve çözdü. Bu şapka ona dikkatli düşünmeyi ve sabırla çözüm bulmayı öğretti. Yeşil şapkayı taktığında ağaçlar fısıldamaya, hayvanlar konuşmaya başladı. Miko bir sincapın düşen yuvasını tamir etti. Bir çiçeğin susuz kaldığını fark etti. Bu şapka doğayı anlamayı ve korumayı öğretiyordu. Mavi şapkayla bir göl kenarına gitti. Suya bakınca yüzünde bir yansıma değil, hisleri belirdi. Kızgınken gökyüzü gri oluyor, mutlu olunca göl parlıyordu. Bu şapka duygularını fark etmeyi ve onları anlamayı sağlıyordu. Son olarak mor şapkayı taktı. Aniden kendini uçan kitapların, konuşan kalemlerin olduğu bir hayal dünyasında buldu. İstediği her şey bir çizgiyle gerçeğe dönüşüyordu. Bu şapka hayal gücünü sınırsızca kullanmasını sağladı. Miko altı şapkayı da taktığında hepsi havalanıp birleşti ve parlak beyaz bir ışığa dönüştü. Işık bir mesaj fısıldadı. Cesaret, neşe, zeka, sevgi, duygular ve hayal. Bunlar sende zaten vardı. Şapkalar sadece hatırlattı. O günden sonra Miko ne zaman zor bir şeyle karşılaşsa gözlerini kapatıp bir şapkanın gücünü hatırladı. Ama artık sihre değil, kendi içindeki güce inanıyordu.
Masal diyarında bir yolculuğa daha çıktık. Yeni maceralarda buluşmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.